Hepinize merhaba sevgili dostlar. Bu videoda sizlere Decathlon'da satılan mutfak ekipmanlarından bildiğim kadarıyla bahsetmeye çalışacağım. Bu konu ilginizi çekiyorsa videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca kanala abone olup bildirim zilini açarsanız süper olur. Hadi başlayalım. Daha önce yayınlamış olduğum videoda Decathlon'un e, termosunu kullanan var mı demiştim. E, bir arkadaş kullanmış. Her, özellikle şu termosu, şuradaki yirmi beş litre olanı şöyle yakından göstereyim. Bundan da çok memnun kalmış. Yani bayağı övgüyle bahsetti kendisi. O yüzden onun e, tecrübesine güveniyorum ben. Kendisi uzun yıllardır bu işlerle uğraşır. Şöyle içinde göstereyim. yirmi beş litre bu. Bunu tavsiye edebilirim. Çünkü arkadaş gerçekten memnun kalmış. Plajda kullanmış bunu yazın. E, çok rahat işimi gör dedi. Bilginiz olsun. Bunu da paylaşmak istedim. Burada her yerde satılan şöyle mavi kasetler var ya, bunlardan var. Bunları da yine mavi kasetler yerine e, kullanabilirsiniz. Bunların şu an çifti yüz elli T L. Ben mavi kasetlerden aldım, buz kasetlerinden. Tabii siz tercih meselesi, ister alırsınız, isterseniz ondan alırsınız, tercih edersiniz. Burada da yine o termosların yirmi litreliği var. Zaten buraya gelip baktığınızda yirmi litre, yirmi beş litre sırasıyla gelip inceleyebilirsiniz. Ama önemli olan neydi? Performanstı. Yani fiyat performans olmasıydı. Bu arada benim tanıttığım ürünleri içinizde deneyen, tecrübe eden, kullanan varsa, eğer bu tecrübesini yorumlara yazarsa hepimiz faydalanmış oluruz. Bu arada birkaç tane arkadaş var bana bu en son Decathlon e, videosunu yayınladıktan sonra şey yazdılar. E, Instagram'dan abi şu motorcular için minimalist bir ekipman ayarla, işte Decathlon'dan alalım, bir tavsiye ver, öneri ver. Onun için de ayrıca e, not aldım. E, onu da yapacağız. Bu arada ben şu masalara bayılıyorum. E, bendeki bunun biraz daha ufağıydı. Yanlış hatırlamıyorsam şeyden almıştım ben. Koçtaş'tan. Böyle şeye koyuyorum. E, motor bende e, şey var. P C X yüz elli var. iki bin on yedi model. Onun bir çantası var, ona koyuyorum. Şimdi bir, bir tane sandalye aldım. Ka-, e, katlanan, bölünen sandalyelerden. Bir tane daha alacağım. Bir tanesi böyle, bir tanesi böyle koydum mu? Bir de bende bir buçukluk bir tanesi termosu var. Güzel bir termos. Orada sıcak suyu bastım mı mis. Yanında çerez, merez, kahve, çay falan filan derken böyle sahil kenarında efsane oluyor. Şurada da bak böyle yemek kapları var. Artık ister yemek koy, ister başka bir şey koy, ne koyarsan. Ama e, yemek taşıma için muhtemelen bunlar. Adamlar ne güzel şeyler yapmış ya. Şuraya bak. Bak. O kadar ocak kullanıyorum bak. O kadar ocak kullanıyorum. O kadar ocağa sahibim. Yani benzinli olsun, işte özür dilerim, mazotlu olsun, ispirit ocağı olsun, tüplü olsun, olsu olsun, busu olsun ama abi şundaki performansı hiçbir şey de almadım ya. Bak şunları hiç kullanmadım mesela. Şunları hiç kullanmadım. E, benim çalıştığım eski şirkette vardı bu. Şurası çok çok bozuluyor diye ben bunlara hiç bulaşmadım. Ama tabii ki herkesin şeyi farklı. E, Tercihi farklı ama ben bunu mu alırım, bunu mu alırım diye soracak olursam sonuçta ikisinin de başlığı var. Ben kesinlikle bunu alırdım. Ee, tabii tercih meselesi, tercihlere de saygı duyarız. Şu neydi? Şuna da bakalım. Ha, bunlar şey. Açalım abi bakalım. Mutfak malzemesine bakacağız dedik. Bakalım. Ha. Bu da şey. E, içinde ateş yakılabilen mangal tarzında paslanmaz çelik bir ürün. Şöyle çantanın içinde ne olarak geçiyor? Katlanabilir mangal olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Paslanmaz çelik ki bunlar güzel ürünler. Yani e, hem et kalınlığı olsun hem ağırlığı olsun. Gerçekten de hatta bak şurada var. Şöyle şöyle bak. Bu tarz böyle. Şöyle altında da ayakları var. Yani bu şekilde içine mangalını koyuyorsun. Ondan sonra ateşini yakıp şey yapıyorsun. E, yemeğini yapıyorsun. Çakılar var. Burada ne var? Kamp kasesi. Yani güzel ürünler bunlar. Şöyle önemli olan içeriği, insan sağlığına zararlı mı değil mi onlara bakalım. Abi yaşlandık artık ya. Ondan sonra bakalım. Eğer ekstra bir yazı varsa ondan bahsedeceğim size. Yok. Yani sağlıkla ilgili herhangi bir... Ha evet. E, gıda kullanımına uygun ama şurada metal kaseler var. Onlara da bakalım. Müthiş. Bayılıyorum böyle şeylere ya. Bunlar da yine paslanmaz çelik tabaklar. Ben plastiğe genel olarak karşıyım. Genelde kullandığım şey paslanmaz çelik ama böyle kullanışlı. Ama işte abi plastik ya, ne bileyim ben. Karşıyız kardeşim, plastiğe karşıyız. Bunlar da güzel şeyler. Bu neymiş? Ee, fincan diyor. Bu nasıl fincansa artık. Yani bu kadar da değil kardeşim ya.
Sadece bir tane yelkene ihtiyacım var.
Şöyle koyayım şöyle.
Ha öyle mi? Tamam. O zaman var.
Aynı bu tarz demlikler bende de var. Paslanmaz çelik. Şöyle göstereyim. Güzel. altı yüz yirmi T L e, bir litrelik demlik. Kamp demliği. Güzel abi. Her türlü koy ateşin üstüne. E, yap çayını kahveni. Cook set demiş beş yüz. İçinde ne var bakalım. Bir tane kesme tahtası, bir tane büyük tencere, iki tane tabak, iki tane bardak, bir tane kapak, iki kişilik çatal, kaşık, bıçak ve tavadan oluşuyor bu set. Güzel. Paslanmaz çelik abi. Çelikten asla zarar gelmez. Her zaman söylerim ya. Çelikten her zaman hiçbir zaman zarar gelmez. Bu da yemek termosu.
Şöyle. Bunu kullanmadım. Bunu hiç tecrübe etmedim. Buradaki ürünleri hiç tecrübe etmedim. Varsa tecrübe eden, kullanan en azından yorumlara yazarsa e, insanlar da yorumlardan en doğru şeyi öğrenmiş olur. Bu da bir işte yemeğini e, buna aktarıyorsun. Buradan da yiyorsun ısıttığın yemeği ya da sıcak olarak sıcak olan yemeği oraya aktarıp buradan yiyebiliyorsun. Fiyatı dokuz yüz doksan T L yemek kabı olarak geçiyor. Stanley ile başlayan bu moda, moda yani. E, Decathlon'da ayak uydurmuş. Ne yapacaksın abi? Talep var, talep varsa şey yapacaksın, sen de modaya uyacaksın. Bu açılmadı, biraz zor açılıyor. Neyse hiç bulaşmayayım ben. Güzel, araba bardaklığına girecek güzel bir şey. Şık. Böyle Stanley gibi kocaman değil. Şık. beş yüz mililitre, yani yarım litrelik ee, şey alıyor. Sıvı alıyor, su alıyor, neyse artık. Abi şunun güzelliğine bak ya. Bu neymiş ya? Bardak. Abi paslanmaz çelik yapmış adamlar bardağı. Şuraya baksana. Ne kadar güzel. Çok güzel. İşte. Güzel. Burada da yine ne var bakalım, neymiş bu? Ee, hemen şurada bakayım ben. Nerede yazıyor bu? Yemek seti. Bu da bir yemek setiymiş. Muhtemelen tek kişilik diye tahmin ediyorum. Paslanmaz çelikten. Onu da şu anki fiyatı bin sekiz yüz altmış lira. Hemen şöyle bakalım. yüz yemek seti olarak geçiyor bunun kodu. yüz yemek seti. Bundan sonra şuna bakalım. Ya bunlar basit suluklar yani böyle işte. Ama paslanmaz çelik olması müthiş bir avantaj. Hem özellikle çocuklarda işte okula gönder gönderiyoruz ya onları, onun suyunu koymak için sağlıklı bir şekilde tüketmesi için paslanmaz çelik iyidir yani. Bu da muhtemelen iki kişilik şey. Termos. Şöyle bakalım. Bak buradan bir kapak çıktı. Bir kapak da burada var. Demek ki bunların ikisi bardak. Bardak. Güzel. Ne bu? Termoslarımız sıcak içeceklerinizi en az bir gün boyunca saklar diyor. dokuz yüz. sıfır nokta yedi litre termos. Neymiş bakalım. Aa bak içinde demleme aparatı da var. Çay demleme muhtemelen bu. Müthiş. Yani adamlar çok güzel bir detay düşünmüşler. Bunun kodu neydi? dokuz yüz termos olarak geçiyor. Güzel. Bence gayet güzel. Güzel düşünülmüş bir şey. Güzel bir termos. Ne kadar ekmek o kadar köfte işte bu işlerde böyle ya.
Burada yine bir standart tek kişilik bir işte iki üç bardak e, çay alacak termoslar var. Bu da bildiğimiz termoslar ama tabii ki o aldığımız bizim e, eski gri termoslar gibi değildir. Bende var onlardan iki üç tane, hepsi paslandı. Decathlon'un ürünleri eminim ki güzeldir. Kullanan varsa yorumlarda bekliyorum tecrübelerini. Burada değişebilir bardaklar var. Şey, kapakları var o termosların. Yedek kapakları. Burada yine büyük işte bir nokta iki litre, bir nokta beş litre termosun kılıfı var. Hani sıcak soğuk olayını e, korumak için. Burada yine bu tarz suluklar var ama biz plastiğe karşıyız. Ben sevmiyorum plastiği. O yüzden paslanmaz çelik candır. Gerisi heyecandır. Evet, bu mutfak ekipmanları burada bitti. Başka ne var bakalım? Masalar var demiştik. Yine burada farklı farklı ebatta masalar var ama e, ben iki kişilik takıldığım için ha, tabii aile malzemeleri var. Bende bir sürü çanta, çantadır, sandalyedir falandır filandır ama artık genelde iki kişi takılacağız. Öyle gözüküyor. Ee, o yüzden abi şu sandalye de güzelmiş. Şöyle bir oturayım ya. Ah, güzelmiş. Bakalım daha fazla mutfak ekipmanları var mı burada? Şöyle tekrardan yüzeysel olarak gezelim. Bu arada bu tarz videolar ilgini çekiyorsa kanalıma abone olabilirsin. İstediğin, incelememi istediğin ürünler varsa onları yazabilirsin. Vakit buldukça böyle ara ara Decathlon'a gelip bunları inceleyeceğim. Ürünleri inceleyeceğim. Senin istediğin ürünü de inceleyeceğim. İnceleyebilirim. Termos şey tulumları geçiyorum şimdilik. Kamp yataklarına hiç bulaşmıyorum. Mutfak malzemesi var mı diye şöyle tekrar baştan bir inceliyorum. Decathlon'u bakalım var mı? Yoksa ee, videoyu burada sonlandıracağım. Şöyle tekrar bir gesta artı B yapıyorum. Sandalyelere girmeyeceğim şimdi. Ee, yok. İnceleyeceğimiz başka bir şey yok arkadaşlar. Şu